Evet, hediyeler için bir envanter yapıyoruz çünkü çok hediye var. Onları bir listeleyeceğiz. Ona göre bir 17 şarkıya bölüp dağıtacağız. Şimdi büyük hediyelerden başlayalım. Bir tane LTD MH50'miz var. Bu bir. Şöyle dursun. Bir tane SS Custom sahne için, sahne senin için özel yapım bir gitarımız var. Bir tane Ibanez amfimiz var. Sonra pedallar geliyor. Bir tane Donner, şöyle üzerinde hem distortion hem delay hem chorus olan bir pedalımız var. Pedallardan devam edelim. Daha gelecekler de var. Onları yarın alacağım için onları sonradan, şimdiden listeye ekleyeceğim ama sonradan göstereceğim. Nux'in bakalım. Evet. Recto Distortion. Bunu denemiştik. Çok beğendim ben. Recto Distortion'ımız var. Bir tane Nux'in yine Stell Singer var. Bu daha bluescular için. Daha crunch, hafif gain olan bir pedal. Yine aynı şekilde Horseman var. Bir tane Nux Horseman. Bunlar büyük hediyelerimiz. Yine büyük hediyelerden Nux'ten gitar plug, yani kulaklık amfisi. Kulaklığı takıp çalışabileceğiniz çok güzel bir amfi. Bunun Vox'u da gelecek. Vox Amplug gelecek bir tane Classicrock. Aynı zamanda iki tane de Vox'tan Tuner gelecek. İki tane de Jack gelecek Vox'tan. Onları da yarın alacağız. Onlar da dursun. Başka nelerimiz var? Büyük parça var, kaldı mı? Yok. Şimdi şunlardan bahsedeyim. Şu iki tane deri askı. Kızılderili askısı. Şöyle de göstereyim. Yakından görün. Leather Wizard'dan bir klip çekeceğiz. Bu klip çekiminden önce de bir yarışma yapacağız. Bu yarışmada en iyi Kızılderili makyajı yapan ya da kıyafetini, kostümünü giyen iki arkadaşa bunları hediye edeceğiz. İsterlerse de klibimizde de oynayabilecekler. Bunlar da Leather Wizard'dan. Onun dışında parça şeyler çok fazla. Tellere bakalım. Tellerimiz nerede? Arkamda mı? O kadar çok var ki. Aynen. Şuradan bir girelim bakalım.
Burada kaç takım Pitbull tel var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 takım Pitbull telimiz var. Şöyle dursun. 10 takım. Diğer tellerimize de bakalım. Dim Markley'ler. Bunlar Can Göz Müzik'ten gelenler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 takımda Can Göz'den gelmiş. Çok ilginç. Tam 17 takım. Yani her şarkı arasında bir takım tel verebileceğiz. Bu çok güzel. <laughs> Çok acayip bir isabet. Tam 17, yani her şarkıda bir tel hediye edeceğiz. Ve penamız çok. Şöyle şu Keyence sevgili Mustafa yolladıydı bunları da. Keyens'den daha pena gelecek. Penacılarımızdan da daha pena gelecek. Yani herhalde bir 400-500 tane pena olacak. O yüzden herkese bir pena hediye edebileceğiz sanırım. Şöyle bakalım. Burada da 5 tane Keyence var. Bunları da penalarımızın içine atıyorum. Bakın burada da penacılarımızdan gelen penalar var. Şöyle göstereyim. Bunları tek tek göstermiştim zaten. Henüz bunlar başlangıç. Yani her gelen arkadaşımız sanırım bir hediye kazanacak bu konserde. Daha şunlar var. Hatta bunları da ayıralım. Bakın böyle penalar var. Şunların içi pena dolu. Bunlar Rockstar penaları. Grup penaları çok güzeller bunlar da. İşte Metallica'lar, Nirvana'lar. Bunları da buraya atıyorum. Her kapıdan gelene bir hediye verme şansımız olacak gibi şu anda gözüküyor. Bunu da kenara koyduk. Şöyle 4 tane şarjör var gitara takılan. Bunları da ayrı ayrı verebiliriz. Şöyle dursun 4 şarjör. Bir anahtarlık, penalık. Bunu da vereceğiz. 2 tane parmak çalıştırıcı, güçlendirici. Capo diyor gerçi. Bana parmak çalıştırıcı gibi geldi. Bakarız artık. Emin değilim. 2 tane bundan var. Şöyle dursun. Şurada neler var? Şunları da. Şurada özel bir hediyemiz var. Konserimize destek olan bir arkadaşımıza. Şu benim sürpriz hediyem. O da şöyle dursun. İki tane hoodie mi deniliyor bunlara bebeğim? Hoodie var. 2 tane Nuex'in. Bunlardan 4 tane vardı. 2 tanesini biz kesik attık. <laughs> Çok hoşumuza gitti çünkü. 2 tanesi de sizin. Tişörtlerimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane tişörtümüz var. Tişörtler, hoodiler toplam 10, 12, 14 tane oldu. Yanında şapkalar var. Nuix ve Pitbull'un şapkaları var. Çok da kaliteli gözüküyorlar. Kaç tane var? 4 bundan var. 2 de bundan var. 6 tane şapkamız var. Şapkalar da tamam. Gitar kilidi. Aa, bir tane daha şey varmış. 2 tane.
İki, evet.
Okey. Şundan da ben 2 tane hatırlıyorum. Bir tane mi var?
Evet, orada. En solda.
Şurada. Aynen. 2 tane gitar kilidi var. Askı kilidi. Ondan sonra şu, bunların adını bilmiyorum. Kullanmıyorum da ama seviyorlar bunu böyle gitardan çok gürültü çıkaran arkadaşlar. Gitarın tepesine takılıyorlar. Fret wraps'miş. Ne oluyor? Perde dürümü. <laughs> İki tane perde dürümü var. Şu akor çalışmak için zımzımlar. İki tane de ondan var. Şöyle parmak güçlendirmek için. Bakalım. Çevirgeç ve gitar temizleyici. Şöyle iki tane. Ondan sonra şu an 3 jak burada var. 2 tane daha gelecek. Toplamda 5 jakımız olacak. Askı. 3 tane askımız var. Yine Pitbull'dan 1, 2, 3, 4, 5 tane pena ve çevirgeç. 5 tane de bunlardan var. Bir şey unuttuk mu? Daha gelecek hediyelerimiz var dediğim gibi.
Motherships'in şeyleri var.
Aa, mothership'ler. Doğru. Onlar gitarın kılıfında. 2 tane full bakım tel dahil Motherships'ten gitar bakımı hediyemiz var. Valla daha da gelen olur mu? Aklımızda unuttuğumuz şeyler olur mu? Bilmiyorum. Vallahi yorulduk artık. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yarın da bir şeyler gelecek. Yine penalar gelecek. Konserde görüşürüz artık. Başka söyleyecek bir şey var mı? Kapıda bilet olacak. Biletix'ten de alabilirsiniz. Görüşürüz.